Azerbaycan Parlamentosu eski sözcüsü Rasul Guliyev, Rusya'nın Türkiye ve Azerbaycan'ın güçlü ordularıyla savaşmayı göze alamadığını söyledi. Guliyev, Airbus ve Boeing uçaklarının Fuzuli Uluslararası Havalimanı'na test için inmelerinin inanılmaz bir olay olduğunu söyledi. Airbus ve Boeing uçaklarının havalimanına inip kalkmasının her türlü askeri ve sivil uçağın buraya uçabileceğinin kanıtı olduğunu aktaran Guliyev, Bakü'den Fuzuli Havalimanı'na otuz beş dakika, Gence ve çevresinden yirmi beş dakika uçabilen uçakların savaş bölgesine günde en az kırk tank taşıyabileceğini söyledi. Guliyev, günde bir tümen tüm mühimmat ve teçhizatla birlikte Karabağ'ın merkezine teslim edilebilir. Bu havalimanının açılması Azerbaycan için büyük bir başarıdır. Bu projeyi hayata geçiren Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere uzmanlar, işçilere büyük cesaret gösterdi. Ermeni liderliği bu endişe verici sinyali anlamazsa, olayların daha da gelişmesi için sorumluluk alacaklardır. Rusya'nın bu ülkeye yardım etme ve Ermenistan'ı kurtarma şansı sıfır. Rusya, Ermenistan için Türkiye ve Azerbaycan'ın güçlü ordularıyla savaşmayı göze almıyor, çünkü kaybedecek. Doğal olarak Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ve Azerbaycan'ı destekleyecektir. Bu nedenle Paşinyan Rusya'dan korkmamalı ve doğru kararı vermeli. Ermenistan bunu anlıyor ama görüşmek istemiyor. Paşinyan ve ekibi, bu toplantıda önce Dağlık Karabağ ve Ermenilerin statüsünü tartışmayı gerekli görüyor. Çünkü Rusya'dan ve içerideki milliyetçilerden korkuyorlar. Rusya Federasyonu Başkanı defalarca eski Sovyet Cumhuriyetlerinin hiçbirinin onun izni olmadan hareket etmesine izin vermeyeceğini belirtti. Ermeniler, Karabağ sorununu gündeme getirirlerse Cumhurbaşkanı Aliyev'in görüşmeleri durduracağını da biliyorlar. Bu konuyu gündeme getirmemekten korkuyorlar ama yanılıyorlar. Bugün Ermeni halkı, Karabağ ile değil, Azerbaycan ile barış ve huzur içinde yaşamakla ilgilenmektedir. Ermenistan bir an önce doğru adımları atmalıdır. Türkiye ve Azerbaycan ile bir anlaşma imzalamalıdır dedi. Azerbaycan Milletvekili ve Sosyal Araştırmalar Merkezi Başkan Yardımcısı Elşat Mirbaşiroğlu, Azerbaycan ordusunun Karabağ'da terörle mücadele operasyonlarına başlayabileceğini kaydetti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın blöf yaptığını aktaran milletvekili, iki bin on sekiz yılında iktidara geldiğinden bu yana Karabağ konusundaki tutumunda herhangi bir değişiklik olmadı. Azerbaycan için kabul edilemez koşullarda barış görüşmelerine ve anlaşmazlığın barışçıl bir şekilde çözülmesine her zaman hazır olduğunu söyledi. Elbette bu onun kendi düşüncesinin ürünü değildi. Dışarıdan gelen talimata göre hareket etti. Ayrılıkçı rejim bir yandan Dağlık Karabağ'ın statüsünde ısrar ediyor, ardından Azerbaycan ile müzakere etmeye ve Türkiye ile ilişkileri normalleştirmeye hazır olduğunu ilan ediyor dedi.
Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Azerbaycan ve Türkiye ile işbirliğinden bahsettiğini ancak iddialarından da vazgeçmediğini vurgulayan milletvekili, tabii ki, Paşinyan'ın bu konumu birbiriyle keskin bir şekilde çelişiyor. Sonuç olarak Paşinyan, Azerbaycan ve Türkiye ile barış ya da ilişkilerin normalleşmesini istemiyor. Çünkü öne sürdüğü şartlar onları çürütmektedir diye konuştu. Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını ilhak etmek istediğini resmen kabul ettiğini aktaran milletvekili, bu, Ermenistan'ın hala saldırganlık niyetini sürdürdüğünü gösteriyor. Ancak tüm bunlara rağmen, kırk dört gün savaşı Ermenistan için bir ders olmalıdır. Ermeni ordusu bozguna uğradı ve sekiz binden fazla kayıp verdi. Ermeni askerlerinin kalıntıları hala Azerbaycan'da bulunuyor. Ermeni tarafı bundan bir ders çıkarmalıdır. Her şeyden önce, aptalca davranışlarından dolayı kırıldıklarının farkında olmalıdırlar. Bütün bunların arka planına karşı, Ermenistan Azerbaycan'ın kendi yasal sınırları içinde başka bir terörle mücadele operasyonu yürütebileceğinin farkında dedi. Azerbaycanlı uzman Natik Caferli, Azerbaycan ordusunun kırk dört günlük savaş sırasında Hankendi'ye girmediği yönünde yapılan eleştirilere tepki göstererek, bunu söylemenin muhalefet için kolay olduğunu söyledi. Caferli, Aliyev'in on Kasım'da orduyu elinde tutmaması, Hankendi'ye girmesi, Rusya ile üçlü anlaşma imzalaması ve ülkeye barış güçlerinin girmesine izin vermemesi gerektiğini söyleyen bazı politikacılar var. Söylemesi kolay çünkü halka, tarihe karşı bir sorumluluğu yok ama bunu söyleyenin sonuçları iyi analiz etmesi, başkan, hükümet gibi davranması, düşünmesi ve hareket etmesi gerekiyor dedi. Rus barış güçlerinin ülkeye girişinin büyük bir sorun olduğunu, gelecek yıllarda bu sorunu halk ve devlet olarak çözebilmeleri gerektiğini vurgulayan Caferli, ancak şu soruya cevap aranıyor. Hankendi ve çevresinde yaklaşık iki bin barış gücünün varlığı daha mı büyük bir sorun, yoksa kırk dört gün savaşlarından önce yirmi altı yıl boyunca Ermenistan'ın topraklarımızı işgal etmesi daha mı büyük bir sorun? Tartının bir tarafına Hankendi ve çevresinde geçici olarak Rus barış güçlerini koyalım, diğer tarafına Hadrut, Şuşa, Kelbecer, Zengilan, Gubadlı, Laçin, Fuzuli, Ağdam, Cebrail, yüzlerce kurtarılmış köyümüzü ve İran'dan dört yüz kilometre kadar Ermenistan sınırını koyalım. Hangisi daha ağır? Hükümet ihanet etti, on Kasım'da Hankendi'ye girmeliydik diyenler bu durumda ne yapardı? Rusların Azerbaycan topraklarına imzasız, evraksız gireceklerini, Ermeniler soykırım yapıyor diyerek dünyanın sessizliğini alabileceklerini, hatta Bakü'ye bile gelebileceklerini anlamıyorlar mı? Nahçıvan'da neden Rus helikopteri düşürüldüğünü sormuyorlar mı? Çünkü imzalamazsak savaş bahanesi olur.
Türkiye bizimle, Rusya girmez diyenlere şüpheli yaklaşmaya hakkımız yok mu? NATO üyesi Türkiye'nin Rusya ile asla açık bir savaşta karşı karşıya gelmeyeceğini anlamıyorlar mı? Yoksa Avrupa, A B D, Batı Rusya'nın Azerbaycan'a asker göndermesine izin vermez diyenler samimi mi? Rusya, Ermeniler soykırım yapıyor, onları kurtarmak için giriyoruz derse Avrupa Birliği, A B D buna itiraz eder mi? Tam tersine soykırım masalları oradan yükselirdi dedi.